27 Mayıs'tan 1960'tan 3 Kasım 2002'ye kadar bu ülke içeride istemezlikçilerle, dışarıda ise yaptırmayıcılarla mücadele etti. Anayasamızı yaptırmadılar. Otomobilimizi yaptırmadılar. Mühimmat fabrikalarımızı soba fabrikalarımıza döndürdüler. Nuri Demirağları, Şakir Zümreleri engelleyip sanayimizi baltaladılar. Vesayetin atadığı cumhurbaşkanlarıyla uğraştığımız yetmedi. Koalisyonlarla, darbe anayasalarla uğraştığımız yetmedi. Darbelere zemin olsun diye tertipledikleri Çorum, Kahramanmaraş olayları gibi birçok provokasyonla milleti birbirine düşürdüler. Başımıza bir de terör belasını sardılar. Kimi büyüklerimiz bu meseleyle samimiyetle mücadele ettiler. Kimi de güvenlik makalesi okumaktan fırsat bulup da Sivas'ın ötesine geçemediler. Bir tek karakol ziyareti yapamadılar. Kato'yu, Gabar'ı, Pülümür'ü göremediler. Oysa bugün Türkiye onların göremediği yaylalarda, onların göremediği Cudi'de, onların göremediği Hakkari'de festivaller yapıyor. Dün terör olan dağlarda, yaylalarda bugün roket sesi yerine Allah'a hamdolsun raket sesi hep beraber çınlıyor. O dağların sevdalısı Aydoğan Aydın Paşa'dan öğrendikleriyle, bu dünyadan sadece anne sütü nasiplenmiş Bedirhan Bebek'ten öğrendikleriyle, terör destekçisi ülkeye alenen kafa tuttuğu için şehit edilen Eşref Bitlis Paşa'dan öğrendikleriyle, Osman Erbaş Paşa'dan, Gaffar Okan'dan, Eren Bülbül'den, Fethi Sekin'den, Yarbay Songül'den, Astsubay Esma Çevik'ten, Elazığ Kovancılar'da katledilen 9 mühendisten, 6 çocuk babası Korucu Yakup Aktürk'ten, Korucu Mehmet Paksoy'dan, Aydın Ahi'den, Necmettin Öğretmen'den ve Aybüke Öğretmen'den öğrendikleriyle, tiyatro dediğiniz 15 Temmuz için delil arıyorsa işte ben buradayım diyen Gazi Turgut Aslan'dan, Ömer Halis Demir'den, Muhammed Fatih Safi Türk'ten öğrendikleriyle, dünyaya One Minute diyen Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendikleriyle, Türkiye makale değil, terörle mücadelenin ve kazanmanın destanını yazmıştır.